Evet, merhabalar. Yine elektrik alan çizgilerinin gösterimiyle devam ediyoruz. Şimdi burada farklı elektrotlar kullandık. Biliyorsunuz ki elektrot şekli değişti mi elektrik alan da değişir. Küçük bir metal elektronumuz, elektrotumuz var. Şöyle dairesel. Dışında da yine dairesel bir tane var. Ee, dıştaki hangisi artıydı? Dıştaki artı, içteki eksi. Burası eksi. Ee, şöyle. Şöyle buralar eksi, şey artı. Şuralar eksi. Şimdi ne oluyor? Artıdan eksiye şöyle şu şekilde geçiyor değil mi? Ee, şurada da zaten görüyorsunuz yukarıda. Artı eksi. Şurada herhangi bir elektrik alan olmayacak. Neden? Çünkü herhangi bir yük yok. Şu içerideki elektrik alan sıfır. Dolayısıyla sadece şu ara bölgede var. Ara bölgede de e, F eşittir Q E şeklinde bir kuvvetle irmiklerimizi bu şekilde şöyle bir elektriklenme olacak ve elektrik alan çizgileri bu şekilde görünecek.